Birden 9'a kadar olan ardışık sayılar arasında sadece çift sayıların çıktısını veren kodu yazalım. Bunun için bir liste oluşturacağız. O listenin içerisinde birden başlayan ve 9'da biten 9 farklı eleman olacak. Daha sonra for döngüsü ile yazacağımız kodda her bir eleman 2'ye bölünecek ve 2'ye bölündüğünde 0 kalanını verecek. %2 ifadesi 2'ye bölündüğünde kalan anlamına geliyor. Ve biz bir sayıyı yazıp daha sonra, daha doğrusu bir sayı olmak zorunda değil. Mesela i %2 dediğimiz zaman buradan çıkan anlam şu: i'yi 2'ye böldüğünde kalan. Ve biz diyoruz ki i'yi 2'ye böldüğünde kalan eşittir 0 olsun. Yani 2'ye bölündüğünde 0 kalanını verecekse eğer sadece çift sayıları al ya da çift sayıları yansıt diyoruz. Çalışma dosyasında bir not bulunsun diye hemen yüzde işaretinin yanına anlamını da ekliyorum. Tekrar video izlemek zorunda kalmayın diye. Şimdi bu noktada eğer biz bir alt satıra gelip print i dersek 2, 4, 6 ve 8'i alt alta yazdıracaktır program. Ve hiçbir sürpriz yok. Tam beklediğimiz gibi. Şimdi bu çift bir sayıdır şeklinde bir yazı da yazdıralım. Bunun için else diyoruz. İki nokta üst üste, daha sonra continue diyoruz ve print içerisinde bu çift bir sayıdır yazıyoruz. Continue yazdıktan sonra o continue'dan sonraki satırlarda işlenmeye devam edecek. Herhangi bir durma durumu söz konusu değil. Eğer biz continue yazmasaydık da aynı sonucu elde edecektik. Ben bunu şu açıdan göstermek istiyorum. Break fonksiyonu arasındaki farkı daha iyi yansıtmak istediğim için yazdım. Şimdi her satırda sayı ve bir alt satırında bu çift bir sayıdır yazıyor. Yani sayı sonra bilgi, sayı bilgi şeklinde gidiyor. Ancak biz break fonksiyonu kullansaydık bu sefer continue'nun devam ettirme fonksiyonu yer almayacaktı. Daha sadece birinci eleman için işlem yapacak ve sonra işlemi bitirecekti. Ve kodu çalıştırmak istediğim zaman da herhangi bir cevap almayacaktık. Çünkü bizim birinci elemanımız tek bir sayı ve tek bir sayı ikiye bölündüğü zaman bir kalanını verir. Bir kalanını verdiği için de cevap alamayacağız. Bu durumda break fonksiyonu devam ettirmeyeceği için orada sonuçlanacaktı. Ancak biz birinci elemanı 2 yaparsak eğer bu sefer de sadece 2 cevabını alacağız. Dediğim gibi continue ve break'in arasındaki fark bu. Break sadece bir kere işletir, sonra durdurur. Continue ise listede ne kadar eleman varsa her biri için ayrı ayrı sorgu yapar.